Volkan Bey tam bir müzik aşığı. Müziksiz yaşayamıyor. Kulağına hoş gelen her şeyi dinlediğinden sevdiği tüm şarkılar her an elinin altında olsun istiyor. Bilgisayarı yanındayken işi kolay. Giriyor turkcellmusic.com'a, istediği şarkıyı bulup dinliyor. Ama bazen bilgisayarının, hatta tek bir arkadaşının bile olmadığı yerlerde buluyor kendini. Volkan Bey böyle zor zamanları hiç dert etmiyor. Turkcell Müziğe cebinden giriyor, sevdiği şarkıları istediği her yerde dinliyor. Bazen de vur patlasın çal oynasın diyor. Turkcell Müzik'te ortaya karışık bir liste hazırlıyor. Veriyor alevi, veriyor enerjiyi, sabaha kadar dans ediyor. Buyurun Volkan Bey, sahne sizin.
오빤 강남스타일.